Günde bir bardak maden suyu içerseniz vücudunuza etkisi neler? Bu videomuzda bunun cevabını bulacaksınız. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Maden suyu genellikle yemeklerden sonra sindirim sistemini rahatlattığı için tercih edilir. Tüketimini uzmanların da sağlık açısından desteklediği maden suyu, içeriğindeki kalsiyum, magnezyum ve potasyum açısından zengin olan ve doğal bir içecek olarak adlandırılır. Maden suyu sadece sindirimi kolaylaştırmakla kalmaz. Kadınların belli bir yaştan sonra sık yaşadığı kemik erimesi hastalığı için de faydalı olacağı bilinen bir gerçek. Bu yüzden günde 600 mililitreye kadar maden suyunun tüketilmesi normaldir. Sodayla çok fazla karıştırılmaktadır. Fakat daha sağlıklı olanı maden suyudur. Soda ve maden suyu kesinlikle aynı değil. Maden suyu içerisinde doğal olarak eriyik halde mineraller ve karbondioksit gazı içeriyor. Doğal kaynağından çıktığı halinde zaten içinde mineraller ve gaz var. Soda ise işlenmiş suya sonradan eklenmiş sodyum bikarbonat ve gaz içeriyor. Bu yüzden aslında daha doğal ve sağlıklı olan maden suyudur. Çok tuz tüketenler, lütfen dikkat! İçerisinde kaynağından gelen mineraller olduğu için yüksek miktarda kalsiyum, magnezyum, potasyum ve düşük miktarda da olsa demir gibi mineraller yer alır. Dikkat edilmesi gereken dezavantajlı noktası ise kaynağından elde edilirken içerisinde sodyumun da olması. Yine toplum olarak tuzu çok tüketen bir toplumuz. Yapılan çalışmalarda tuz önerisi günlük en fazla 5 gramken Türkiye'de bu ortalama 15 gramdır. Dolayısıyla maden suyundan alacağımız sodyum risk taşıyor gibi olur. O yüzden ya daha az tuz tüketmeye alışmalıyız ya da maden suyu seçerken sodyum içeriği daha düşük olanları tercih etmemiz gerekiyor. Düşük sodyumlu bulunmuyorsa günlük 400 mililitre geçmemek şartıyla içebilirsiniz. Kalsiyum alımını desteklediği için kadınlar daha fazla tüketmeli. Yapılan araştırmalara göre mineral takviyesi bakımından özellikle kadınların kemik erimesini önleme amaçlı maden suyu tüketmeleri önemli. Kadınlar için özellikle menopoz öncesi ve sonrası dönemlerde kemik erimesi çok yaygın bir problemdir. Türk toplumunda sütün şekerine, laktoza karşı intolerans da yaygın bulunuyor. Dolayısıyla süt tüketimi bu yüzden düşük. Kadınlardaki bu osteoporoz riskindeki artış biraz bununla da ilgili. Maden suyunun içerisinde bol miktarda kalsiyum olması günlük kalsiyum alımını desteklemesi açısından faydalı. Fakat şöyle bir sorun var. Burada kalsiyum size sert bir tat verir. O yüzden maden suyu içerken o sert tat boşa gitmeyebilir. O yüzden sodyumu yüksek olanı tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü sodyum o sert tadı yumuşatır. Buna dikkat etmek lazım. Kalsiyum almaya çalışırken yüksek sodyumluları içersek bu sefer de tansiyon, aksine kemik erimesi ve böbrek hastalığı gibi başka sorunlar yaşayabilirsiniz.
Maden suyu öğün sonrası sindirimi kolaylaştırmaktadır. Öğünden sonra ya da önce olmasının sağlık açısından çok bir farkı yok ama genellikle yemeklerden sonra tüketilmesi gibi bir alışkanlık var. Bunun da şöyle bir artısı olmaktadır. Mide asidiniz yemeklerden sonra arttığı için içerisinde bulunan artı iyonlar mide asidini tamponlayarak sizin daha rahat hissetmenize, reflü ya da sindirim zorluğu gibi şikayetlerinizi daha az hissetmenize yardımcı olur. Evet, maden suyu içenler, sodyumdan dolayı suyun alternatifi olmamalı. Suyla maden suyu tüketmeyi birbirine sakın karıştırmayın. Suyu olan ihtiyacınız günlük olarak çok daha yüksektir. Maden suyunda zaten tüketimi noktasında belli bir sınır olması gerekiyor. Günlük maksimum 600 mililitre kadar içmeniz gerekir. Dolayısıyla bir kişinin günlük su ihtiyacının 2 litre kadar olduğunu düşünürsek birbirlerinin yerini ikame edecek durumda değil. Fakat maden suyu Türkiye'de genel olarak hala daha istenen düzeyde değil. İçerisindeki mineraller açısından suya nazaran bir takım avantajları olsa da bir taraftan sodyum içeriyor olması nedeniyle suyun alternatifi asla olmamalı. Maden suyunda bir başka dikkat etmeniz gereken, meyveli maden sularına dikkat. İçimi yaygınlaştırmak ve kolaylaştırmak için kullanılıyor. Ama günlük şeker alımıyla ilgili zaten obezite gibi birçok sorun var. Bu yüzden şekerli olanları tercih etmemek gerekir. Tadıyla ilgili bir değişiklik yapılacaksa eğer kendiniz içerken meyve parçaları ya da limon kullanabilirsiniz. Fakat hazır şekerli olanlar sağlık açısından çok önerilen bir şey değil. Aynı zamanda maden suyu seçiminde soda olup olmadığını da kontrol etmeniz gerekir. Minerallerin oranlarına mesela kalsiyum oranının 200 mg'ın üzerinde olunması, sodyumun 150 mg altında olması gibi içerisindeki mineral yoğunluğunun miktarına bakılabilir. Kaynaktan mı ya da sonradan mı işlenmiş aradaki farka dikkat etmeniz gerekir. Zaten Sağlık Bakanlığı bunların denetlenmesini, şişelenmesini, içerisindeki minerallerin maksimumunun miktarının ne olması gerektiğinin denetlemesini yapmaya devam ediyor. Başkalarının da yararlanabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.